Evet arkadaşlar, Geniş Yelpaze kanalımızdan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz Opel Astra 2015 model 1.6 dizel 136 beygirlik Sport Style paket bir araç. Full donanımda. Sunroof, geniş ekran vesaire hepsi var. 136 beygir arkadaşlar aracımız. Bugün tahmini bir yani 750-800 kilometre kadar yol gideceğiz. Bu 750-800 kilometre boyunca aracımız ne yakacak? Gerçekten Opel'in en çok tutulan kasası. 1.6 dizel 136 beygirlik paket. Yakıtı yeni aldık arkadaşlar. Sıfırladım ben gördüğünüz gibi. İkinci menüyü sıfırladım. Şimdi yola çıkıyoruz. Ben ara ara video çekeceğim ve sizi bilgilendireceğim. 100 kilometrede bir, 200 kilometrede bir bakalım ortalama hızımız ve ortalama yakıtımız ne olacak. Hadi o zaman yola çıkalım. Arkadaşlar araç gerçekten süper. Yani süperden de öte mükemmel diyeyim ben size. Gidişi olsun, yol tutuşu olsun. Ben İstanbul'dan Merzifon'a kadar geldim. Yaklaşık yani değerlerim şurada göstereyim size. 635 kilometre yol geldim. Ortalama hızım 101 oldu. Yani 101 de yüksek bir hız arkadaşlar. Normalde 101'e çıkmanız için ben yolun çoğunu yani 130-140 bandında geldim. Bazı virajlarda, inişlerde, çıkışlarda hızım düştüğü için ortalama hızım bu şekilde gözüküyor. Yani 635 kilometre geldim. 5.8 gözüküyor ortalamam. Hızlı geldim. O yüzden Shell'de geldim. İstanbul'dan fullledim. Yola çıktım. Geldim Merzifon'da yakıt aldım. Litre olarak söyleyeyim ben size 38 litre aldı. Yani 230 litreye 230 TL'ye tekabül etti. Ya bunu da kilometreye böldüğüm zaman 35 kuruş, yani 35 kuruş gibi bir miktarda İstanbul'dan Merzifon'a kadar geldim 635 kilometre. Şimdi Merzifon'dan Erzurum'a kadar gideceğim. Rakım seviyesi ortalama 1400-1500, daha sonra 1700'lere çıkacağız. Yani inişli çıkışlı yolumuz olacak. Başka söyleyebileceğim bir şey, aracın yol tutuşu falan gerçekten çok iyi. Tabii bugün o yol tutuşu videosunu ayrı bir başlık altına düzenleyeceğim. Bugün sadece yakıt yapıyoruz. Uzun yolda aracın yakıtına bakacağız. Dediğim gibi yani arkadaşlar, almak isteyen yani tavsiye edilir. Ben yeni aldım aracı, dün aldım. İstanbul'dan şimdi Erzurum'a gideceğim.
Gidiyoruz artık bakalım, yol güzel, düzgün. Bakalım bizi ilerleyen zamanlarda neler bekleyecek. Yani performans olarak bazı arkadaşlar şeyi merak ediyor. 6. vites 3000 devirde aracın hızı kaç oluyor? Arkadaşlar 2500 devirde 6. vites düz yolda 140 ile gidiyor araç. 3000 devire çıktığınız zaman yine düz yolda 170'e çıkıyor hızı. Yani 6. vites 3000 devirde 170. Tabii bu dizel araçlarda geçerli. Bir de dizel araçlardan en iyi verim almak istiyorsanız, yani yakıt konusunda devir saati 2'de olduğu zaman aracınızın hızı 6. vites, yani son viteste devir saati 6'da olduğu zaman aracınız minimum yakıt değerlerini o zaman gösterecektir. Mesela benim şu an vitesim 6'da, aracım 2000 devirde, hızım 120 civarı. Yani ben bu hızla gidersem bu araç gerçekten yakıt tüketimi minimum seviyede bana sağlayacak. Tüm dizel araçlar için bu böyle geçerlidir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Başka söyleyebileceğim yakıt konusunda zaten ara ara videolar çekeceğiz. Gidiyoruz artık. Ben yine ara ara sizi bilgilendireceğim. Evet arkadaşlar, tekrar merhabalar. Yaklaşık 150 kilometre kadar yol geldik. Erzurum'a doğru gidiyoruz. 150 kilometre yol geldik. Yakıt ortalamamız 5.2. Şöyle yakınlaştırayım. 5.2 arkadaşlar. Ortalama hızımız da 105. Yaklaşık yani 1,5 saatte falan geldik bu mesafeyi. Devam edeceğiz bakalım. Tahmini bir 450 kilometre daha yolumuz var Erzurum'a kadar. Bakalım ilerleyen kısımlarda yakıt ortalamamızda bir değişiklik olacak mı? Ya çok değişiklik olacağını sanmıyorum. Ortalama bu 5 ile 5,5 arası, 5, belki 5.6, 5.8 bandını görür. Yani 5-5,5 bandında gider. Hızım 6. vites 140 ile hız sabitledim. Bu şekilde gidiyorum. İlerleyen kısımlarda tekrar beraber olacağız. Evet arkadaşlar, yeniden merhabalar. Yolumuzun sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Erzurum'a giriş yaptık. Hemen verileri paylaşayım sizinle. 593 kilometre geldik arkadaşlar. Yani sıfırladıktan itibaren 593 kilometre geldik. Ortalama yakıtımız 5.8. Ortalama hızımız da 113.7. 114 kilometre ortalamayla ama bayağı bir hızlı geldik yani arkadaşlar. 140, 150, bazen 200'leri gördük. Bazen 80-90'lara düştük yolun durumuna göre. Ortalama bu şekilde arkadaşlar. Yaklaşık 600 kilometre kadar daha yol geldik. Yani tahmini olarak görüldüğü gibi 5.8 litre ortalamayla buraya kadar gelmiş bulunmaktayız.
Buradan Kars'a devam edeceğiz arkadaşlar. Bir 200 kilometre daha yolumuz var. Onu da ekleyeceğim ben sonunda. Bakalım, yani çok bir fark olmayacaktır büyük ihtimalle. Çünkü düz yolda gideceğiz. Yani aşağı yukarı çok eğim ve yokuş çıkmayacağız. Rakım olarak aynı şehir zaten, 1800 Erzurum, 1750 Kars. Bu yüzden çok bir yakıt farkı olacağını düşünmüyorum. Klimamız açıktı arkadaşlar. Yani yolun %60'lık %70'lik kısmında böyle birinci seviyede açıktı. Yani arabanın içerisinde böyle rahatlıkla gelebileceğim durumdaydı. Araç boş arkadaşlar. Bagajda da eşya yok. Tek ben varım yani. 80-90 kilo işte. Onun harici araç boştu. Bir ekstra bir yük yoktu. Dediğim gibi aklınıza takılan bir şey olursa videonun altına yorum olarak bekliyorum. Ben bir 200 kilometre daha yol gittikten sonra tekrar verileri sizinle paylaşacağım toplam olarak. Şimdilik kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, yolumuzun <laughs> sonuna geldik. Bayağı bir yorulduk ama tek şofördüm. Hemen işte size özetleyeyim durumu. İstanbul'dan yola çıktık arkadaşlar. 1465 kilometre yol geldik İstanbul'dan Kars'a. Yani tahmini 15,5-16 saatte falan geldim. Ortalama hızım 97.8. Ya Erzurum'a kadar 108 civarıydı. Erzurum Kars arasında bir yol yapım çalışması olduğu için bazı yerleri çok yavaş geldim. O yüzden bu seviyeye düştü ama ortalama 105 civarı falan diye düzeltelim biz hızı. Yakıtımız 5.8. Yani 5.7-5.8 bandında gidip geldi arkadaşlar. Genel itibariyle araçtan memnun kaldım. Yeni aldım. Bayağı bir uzun yol geldik. <laughs> Hatta bayağı bayağı bir uzun yani. 5.8 arkadaşlar, yani 1500 kilometre tahmini. 1500 kilometrede 5.8 ortalama yaptık. Ya bu da tahmini herhalde hesaplama falan yaparsak uzun yolda 35-40 kuruş arasındaki bir rakama tekabül edecek. Bakalım şimdi gidip depoyu fullleyeceğiz. En son ne zaman fulllemiştim depoyu? Yani bugün Amasya'da falan fullledik galiba. Hatta daha da erken fullledik. Yani bir depoyla tam depo dolu olduğu zaman yani 110-120 kilometre hızlarda geldiğiniz zaman 900 kilometre 1000 kilometre arası bir yol yapıyor araç. Daha uygun kullanırsanız, yani hızınızı daha iyi yaparsanız 1000'in üstüne rahatça çıkacağını düşünüyorum ben. Böyle bir videoda deneyeceğim. Yani bir depoyla 1000 kilometreden fazla yol gidebilecek miyiz diye bir video çekmeyi deneyeceğim. Şimdilik Burada videomu sonlandırıyorum. Dediğim gibi merak ettiğiniz, aklınıza takılan araçla ilgili yakıt konusunda ne varsa videonun altına yorum olarak bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip bizlere abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.